bir nokta dokuz litrelik doğal emişli dizel motor Volkswagen A E Y bir nokta dokuz S D I, bin dokuz yüz doksan beşten iki bine kadar monte edildi ve şirketin Seddi, Polo, Golf gibi popüler modellerinin ekonomik versiyonlarına kuruldu. Bu motor, mütevazı güç, ancak düşük yakıt tüketimi ve yüksek güvenilirlik ile ayırt edildi. Forumlarda insanlar genellikle sorunlardan çok bu dizel motorun düşük gücünden şikayet ediyorlar. Ana arızalar, yakıt enjeksiyon pompasının değişkenleriyle ilişkilidir, güvenilirdir, ancak çoğu zaman yaşla birlikte başarısız olur. Zamanla enjektörler sızıntı yapmaya başlar ancak yalnızca memeler değiştirilebilir. Genellikle yağ sızıntıları ve zayıf noktalar vardır, ısı eşanjörü ve valv kapakları. iki yüz elli bin kilometre sonra piston segmanları zaten sıkışmış olabilir ve yağlayıcı tüketimi ortaya çıkabilir.